Pekala Emily. Akşam yemeği zamanı. Görünüşe göre prensesimiz acıkmış. Bu sağlıklı bir iştah. Ne yemek istersiniz majesteleri? Biraz ıstakoz istiyorum. Ben de bir rosto istiyorum. Hemen. İşte bugünün siparişi Jack. Lordumuz ve lady'mizin titiz zevkleri var ha? Bakalım özel tarifimi nasıl bulacaklar? Kenara çekilin majesteleri. Tahta devralıyorum. Hazır. Umarım yemeği beğenirler. Akşam yemeği servis edildi majesteleri. Aa, nefis görünüyor. Şefimiz işinde harika değil mi? Aa, kendimi iyi hissettirmiyor bu. Majesteleri, sorun ne? Sanırım zehir vardı. Sanırım zehir vardı. Ve biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Merak etmeyin, hep yanınızda olacağım. Holly, lütfen kızımıza sahip çık. Emily büyüdüğünde ona bunu ver. Ona yeni bir aile bul. Majesteleri, lütfen bizi bırakmayın. Sizi asla unutmayacağım. <laughs> Peki akşam yemeğini nasıl buldular? Hepsi senin işin miydi? Evet ve artık ben kralım. Yeni kalemden çık. <laughs> Gelmiş geçmiş en iyi kral olacağım. Merhaba, evde kimse var mı? Lütfen kraliyet prensesini muhafaza eder misiniz?
Kaybol seni dilenci.
Merak etme tatlım, bunu atlatacağız. Evini kaybeden bir prensese yardım edebilir misiniz?
Bu umurumda değil. Yıkıl karşımdan.
Peki, bu bizim son umudumuz. Gidecek başka bir yer yok. Aa, şu zavallı şeye bir bakın. Size yardım edeceğiz. İşte kendinizi evinizde gibi hissedin. Burada istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Aa, burası harika. Ailemize hoş geldiniz.
Bunu duydun mu kardeşim? Misafirimiz mi var?
Merhaba kızlar. Sizinle tanıştığımıza çok memnun oldum.
Aa, o çok küçük.
Umarım üçünüz iyi anlaşırsınız.
Kesinlikle anlaşacağız.
Bunu yapmanız büyük bir incelik. Teşekkürler.
Hadi kızı besleyelim. Beğendin mi? Başardık. <laughs>
Siz ikiniz çok sevecensiniz.
Uyan bakalım Emily.
Aa, saat kaç?
Korkarım işe gitme zamanı.
Aa, bunu yapabilirim. Burayı kesinlikle lekesiz bırakacağım.
Merhaba, posta teslimatı. Bunlar genç hanımlar için.
Onları hemen getireceğim. Aa, güne başlamak için ne harika bir yol. Aa, güne başlamak için ne harika bir yol. Bunlar sizin için kızlar. Aa, bunlar davetiyeler. Gizli VIP partisine davetiyeler. Eminim çok eğleneceksiniz. Birdenbire midem bulanmaya başladı. Benim davetiyemi alabilirsin Emily. Sadece uzanıp biraz dinleneceğim. Hadi Kylie yerine biraz eğlenelim. Hey, bu elbisenin içinde gerçekten harika görünüyorsun. Teşekkürler. Ben de beğendim. Beni takip et.
Lütfen hemen içeri gelin.
Gizli partinin olduğu yer burası mı?
Kesinlikle. Umarım eğlenirsiniz. Resmi bir karşılama yapmama izin verin.
Vay canına. Burası muhteşem. Ve bu şey çok lezzetli. Hadi ama kanka. Gerçek hanımefendiler bu kadar çok yememeli. Bunu hatırlamaya çalışacağım. Şimdi üzgünüm. Burnumu pudralamam gerekiyor. Aa, çok üzgünüm. Ah, bazen çok sakarım. Bunu hemen düzelteceğim.
Aa, endişelenme. Herkesin başına gelir. Umarım tekrar karşılaşırız. Ah, o çok tatlı. Böyle bir hanımefendi sadece en iyi içecekleri hak eder.
Aa, yine mi sen?
İşte senin için bir şey güzel kız. Ah, bu arada adım Dan. Ah, ikiniz birlikte harika görünüyorsunuz. Gülümseyin.
Hey, bunlar oldukça iyi görünüyor.
Evet, muhteşemler.
Benim adım Emily.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Aa, işte buradasın kanka. Hadi gidelim, tamam mı? Sanırım biz birbirimiz için yaratılmışız. Aa, Polly, bu harika. Sanırım hayatımın aşkıyla tanıştım.
Umarım bir araya gelirsiniz tatlım.
Ben de. Ama sırf aşık olduğum için kaytarmamalıyım. Merhaba, kahvaltı getirdim.
Çok teşekkürler canım.
Çok teşekkürler canım. Aa, bekleyin, kapıya bakacağım.
Acaba Emily beni özledi mi?
Aa, bu Dan. Beni böyle görmesine izin veremem.
Emily, neredesin?
Merhaba, birini mi arıyorsun?
Evet, buradaki güzel kızı.
Aa, sanırım şu anda meşgul.
O zaman bu çiçekleri ne yapacağım?
Aa, onları senin için iletirim. İyi misin Emily?
Evet ama ben sadece basit bir hizmetkar. Aa, bunun için endişelenme kanka. Ben bir plan düşündüm bile. Dan, yapmanı istediğim bir şey var.
Bu Emily ile ilgili mi?
Öğrenmek üzeresin.
Sabırsızlanıyorum.
Benim için çöp çatanlık oynama zamanı. Aşk hayatım ne olacak? Pekala kanka. Senin için bir randevu ayarladım. Mümkün değil. Hayır, benimle tartışma. Belli ki seni seviyor. Bu iş yürümeyecek Christy. Bu fırsatın kaçmasına izin veremezsin.
Karar vermeden önce bilmelisin ki sen bir prensessin. Bu annenin sana bıraktığı bir mektup. Şimdi oraya git ve elinden gelenin en iyisini yap.
Yapabilirsin Emily. Hadi, randevum bekliyor. Tamam, pekala Den. İşte geliyorum. Ve işte prensesimiz geliyor.
Emily, kaderimizde birlikte olmak var. Benimle evlenir misin?
Tabii ki evet. Ne de olsa seni çok seviyorum Den.
Günaydın çocuklar. Şimdi eminim oynamak istiyorsunuzdur. Ama önce sizi besleyelim, tamam mı? Hadi yiyin bakalım.
Hey, hey. Peki ya ben? Aa, saçlarını gördün mü? Onlar çok çirkin. Seni bir ezik gibi gösteriyorlar.
Tamam Kerry, benimle gel. İşte artık kimse saçını görmeyecek.
Bu çok daha iyi. Teşekkürler.
Bunu hallettiğimize sevindim. Şimdi üzerine değiştirelim.
Aa, sabah mı oldu? Dostum, umarım geç kalmamışımdır. Günaydın sanırım.
Bu kesinlikle berbat. Bunu tekrar deneyelim. Tamam, bu daha iyi. Devam edelim kızlar. Sen misin Christy?
Üzgünüm, geç kaldım.
Bu bir ceza gerektiriyor. Benim için 10 kez zıpla. Marş marş. İşe koyul. Ayak uydurmaya çalışın. Hepiniz yıldız olmak istiyorsunuz. Değil mi? Pekala. Küçük bir mola verme zamanı.
Aa dostum, burası çok pis. Ama bunu halledeceğim. Ay, çok iğrenç. Bunun ne kadar yorucu olduğuna inanamıyorum.
Aa, tüm bunlar benim için mi? Çok teşekkür ederim. Bu bir dansa değer.
Tamam, hadi acele edelim.
Bunun için fazla zamanımız yok. Aa, bununla ne demek istiyorsun?
Pekala, şuna bir bakın.
Aa, neredeyim ben? O tam bir ezik. Burası yine çok pis. Aa. Pekala, burası çok daha iyi görünüyor. Acaba bunu başarabilir miyim? Sanırım bu bana göre değil. Bakalım bugün akşam yemeğinde ne var?
Marketimize hoş geldiniz. Teşekkürler ve yine gelin.
Pekala, burayı da toparlama zamanı. Nefis! Bu çok lezzetliydi. Şimdi bu şeyleri atalım. Aa, sonunda saçlarımı açabilirim. Şimdi herkese iyi geceler.
Ne güzel bir gün geçiriyoruz. Ah, vay canına. Gördüklerime inanamıyorum. O harika bir dansçı. Mary Hanım, bunu görmelisiniz. Neler oluyor? Vay canına, o inanılmaz. Evet, bunun bir kariyeri yapılabilirdi. Onu dünya çapında ünlü biri yapabilirim.
Hey, gerçekten kendimi geliştiriyorum. Aa, yine mi sen? İşte, bunu yakala. Hey, çöp atmayı bırakın.
Ne yaptığını sanıyorsunuz siz? Çabuk çalışmalarınıza geri dönün.
Ben hiçbir şey yapmadım. İnanın bana.
Biliyorum canım, biliyorum. Yani ağlamayı bırak, tamam mı?
Burada temizlik yapmak gerçekten işe yarıyor. Çok seviyorum. İnanılmaz Keri'yi selamlayın millet. Lütfen, alkışa gerek yok.
Bunu gördünüz mü? O kesinlikle mükemmel. Sanırım burada yeni bir yıldız dansçınız var. Kerry doğuştan yetenekli.
Bakalım bunun hakkında ne düşüneceksiniz? Yapamayacağım hareket yok gibi. Dostum, bugün çok eğlendim. Gerçi saçlarımı saklamak oldukça yorucu. Ve öyle ya da böyle yarın işim var. Bakın, bir yarışma olacak.
Bakın, bir yarışma olacak.
Katılmak zorundayız. Aa, bu benim için bir fırsat. Ama bir elbiseye ihtiyacım olacak. Pekala, biraz alışveriş yapma zamanı. Bu işimizi görür. Burada doğru olmayan bir şeyler var. Sanırım farklı bir tane aramalıyım. Bu benim hayallerimin elbisesi. Alacağım.
Yarışmada iyi şanslar hanımefendi.
Kesinlikle aşırı acıktım. Biraz atıştırma zamanı. Enfes.
Bir yarışmacı daha ha?
Evet, ben Kerry.
Öyleyse hoş geldin ve iyi şanslar.
Aa, yine mi o? Onlara neler yapabileceğimi göstermek için sabırsızlanıyorum. Ama önce düzgün bir şekilde hazırlanmalıyım.
Sadece buraya imza at. Tamam mı Kerry?
Tabii ki. Bugün sahne almana izin vermemiz mümkün değil. <laughs> Bu mükemmel bir şakaydı. Bu mükemmel bir şakaydı.
Elbisem nerede? Olamaz. Ne yapacağım şimdi? Onsuz nasıl kazanacağım? Sorun ne Kerry? Elbisem kayıp. O zaman sana yeni bir tane getireceğim. Şimdi muhteşem görünüyorsun.
Teşekkürler. Şimdi performans sergilemeye hazırım.
Sırada sen varsın. Peki, iyi yaptı mı? Daha iyi olabilirdi. Sıradaki.
Bu hiç adil değil.
Tamam Molly, sıra sende.
Harikaydım değil mi?
Ah.
Ne? Hepsi bu muydu? Bu hiç kreatif değildi.
Üzgünüm, yeterli değilsin.
Bir daha asla yarışmayacağım. Birincilik benim sayılır. Değil mi?
Hayır, sahneden in. Evet, iyi değilsin.
Sıradakini gönderin.
Kerry, bakalım neler yapabileceksin.
Ah, işimiz bitti. Bu korkunç. Hey, nereye gittiğini sanıyorsun? Benimle uğraşmayı bırakın lütfen.
Kesinlikle mükemmel.
İnanılmaz. Muhteşem. Teşekkürler. Elimden geleni yapmaya çalıştım.
Bu yarışmayı sen kazandın Kerry. Harikaydın. Sana birinciliği veriyoruz.
Bu taç muhteşem. Bana yakıştı mı? Tüm hayallerimin gerçekleştiğine inanamıyorum.
Sana çok yakıştı. Peki şimdi ne yapacaksın?
Tabii ki dans etmeye devam edeceğim.
O zaman önünde parlak bir gelecek var. Ünlü olacaksın Kerry.
Kazandığına inanamıyorum. Ondan 2 kat daha fazla çalıştık. Böyle bir eziğe karşı nasıl kaybedebildik?
Pekala Kerry. Yarın çalışmalarına başlamamız gerekecek.
Elimden geleni yapacağım Bayan Mary.